Arkadaşlar sizlerle birlikte gittim. Doritos Risk aldım. Bu galiba birincisi. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada bunlar özel arkadaşlar. Bunları telefonunuzdan okutabilirsiniz. Kokusunu çok merak ediyorum. Hatta bununla ilgili challenge yapabiliriz ileriki yerlerde. Şey videolarda. Abi acıyı kavrulmuşlar. Şimdi bakın şu gördüğünüz şeyi yiyeceğim. Oh! O kadar acı değilmiş. O kadar acı değilmiş. Şimdi bakalım tekrar deneyelim. Bu da acı değil. Acısı da şöyle. Galiba şu acı arkadaşlar. Galiba bu acı, hadi bakalım. Bakalım. Dilim. Abi dilim mavi olmamış. Abi hafif dilim mavi olmuş. Bir dakika lan. Hafif acı gelmeye başladı. Oha! Ağzım hafif acı arkadaşlar. Bu videomuzda da Doritos Has denedik arkadaşlar. Risk denedik. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.